Evet, cam çerçeve iniyor belediyenin şu an. Saldırıyorlar. Evet, evet, belediyenin camı çerçevesi kırıldı hep şu anda. Evet. Evet, burası savaş alanına döndü şu an. Biz de müdahalenin ortasında kalmak zorunda kaldık. Tahtalar üstümüze geliyor. Evet, kadınlar, çoluk çocuk hepsi burada. Evet, belediyenin bütün camları, çerçeveleri şu anda iniyor. Evet. Burası savaş alanına döndü şu an. Evet, görüyorsunuz. Cam çerçeve hep indi belediyenin. Evet. Şu anda burası savaş alanına döndü. Evet.
İyi de yaptınız abi. Yazık günah. Vallahi billahi. Yemin ediyorum kızgından ya. Abi siz yapıyorsunuz. Allah Allah. Ya PKK oğlum. Terörist oğlum. Bu Türk bayrağı mı? Allah Allah.
Evet.
Ne hayatta geliyorum şimdi? Sizin ananızı sikeceğim ben.
Evet, şu anda belediyenin camları hep inmiş vaziyette. Çerçeveler.